İyi akşamlar. Size Krishnamurti'nin Yaşamla Buluşmak kitabından bir bölümü okumak istiyorum. Bölüm başlığı Dinleme Kapasitesi. Santa Monica, Kaliforniya, Mart 1974. Krishnamurti'ye bir izleyeni, dinleyeni bir soru soruyor. Soru şu: bir süredir sizi dinliyorum ama bende hiçbir değişim olmadı. Krishnamurti ise bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Birkaç yıldır konuşmalarınızı dinliyorum ama bende hiç değişim olmadı. O zaman artık dinlemeyin. Bakın, birini yıllarca dinliyorsanız ve söylenenlerin güzelliğini kendinizde görebiliyorsanız onu daha fazla dinlemek istersiniz ve o zaman size daha önce görmediğiniz kapılar açılır. Ama açılmıyorsa o zaman ortada bir sorun vardır. Ya bu şeyleri anlatan konuşmacıda ya da onu dinleyen kişide bir sorun var. Öyle değil mi? Yıllarca bir konuşmacıyı dinlemiş bir kadın ya da erkek neden değişmez? Bu çok acı değil mi? Yol kıyısında güzel bir çiçek görüyorsunuz. Bakıp yanından geçiyorsunuz. Durup ona bakmıyorsunuz. Onun güzelliğini, sessiz soyluluğunu, canlılığını görmüyorsunuz. Yanından geçip gidiyorsunuz. Yanlış olan ne? Sizin ciddi olmamanız mı? Umursamamanız mı? Boğuştuğunuz bir sürü sorun yüzünden durup çiçeğe bakmaya zamanınızın olmaması mı? Yoksa konuşmacının söylediklerinin hiçbir değerinin olmaması mı? Söylenenlerle ilgili sizin düşüncelerinizin değil de söylenenlerin kendisinin değersiz olması mı? Onların hiç değeri yok mu? Değerinin olup olmadığını saptamak için konuşmacının ne söylediğini incelemeniz gerek. İncelemek için de dinleme kapasitesine sahip olmanız, bakabilmeniz, zaman ayırabilmeniz gerek. Öyleyse sorumluluk size mi düşüyor yoksa konuşmacıya mı? Yoksa her ikisine de mi? Her ikimizin de bakması gerek. Konuşmacı gösterebilir ama sizin bakmanız gerek. İçine dalmalısınız, öğrenmelisiniz. Eğer zihniniz özenle ve sebat ederek çalışmayıp ihmalkar davranıyorsa, bakmıyorsa, yüksek duyarlılığa sahip değilse bu sizin kabahatiniz. Demek oluyor ki yaşam biçiminizi değiştirmek zorundasınız. Tümüyle farklı bir yaşam biçimini öğrenmek için her şeyin değişmesi gerek. Bunun için enerji gerekir, tembellik ya da miskin olmamalısınız. Karşılıklı sorumluluk söz konusu burada. Belki de sizinki konuşmacınınkinden daha fazla ama siz hayatınızı buna adamamış olabilirsiniz. Hayattan bahsediyoruz. Fikirlerden, kuramlardan, pratiklerden, tekniklerden değil. Bütün hayata, sizin hayatınıza bakmaktan ve ona özen göstermekten söz ediyoruz.
Yani hayatı ziyan etmemekten. Çok kısa bir ömrünüz var. Belki 10, belki de 50 yıl ama onu boşuna harcamayın. Ona bakın. Hayatınızı onu anlamaya adayın.